Tırın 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 tırın. Aldık arabayı dayı.
İyi, hayırlı olsun Ali kardeşim. Sen de araba alacak para yoktu ama nereden buldun lan parayı?
Ayıptır söylemesi. Anamla beraber yastık altında biraz altın topluyorduk da onları bozdurdum. Aldım arabayı.
<laughs> İyi, hayırlı olsun. Vallahi gizli gizli toplanmışsın. Ayıptır söylemesi de. Kaç gram bozdurdun?
300 gram altınım vardı. Hepsini bozdurdum. Toplamda 1 milyon 350 bin lira para yaptı.
Ulan dur bir dakika. Sen gramını kaçtan bozdun?
4500 liradan bozdum ya. Piyasası öyleydi yani.
La oğlum, altın bozulur mu lan? Niye araba aldın?
Lazım da aldık kardeş, Allah Allah. At arabasına mı binelim, el arabasına mı binelim? Ne yapacaksın altını? Bozdurdum, aldım.
Neyse kardeşim, sen zaten yapacağını yapmışsın. Ama inşallah pişman olmazsın. Bize de ne düşer? Tatlı yemek düşer.
Alırız tatlıyı ya. Arabanın haberini verem dedim. Ne zaman da alacağım diyordum ya, o yüzden geldim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım benim, görüşürüz. Ulan insan altın bozdurup araba alır mı bu devirde ya? Son pişmanlık neye yarar? <laughs>
İhsan abi, neredesin lan?
Ne oldu Ali? Neden ağlıyorsun?
Kolonya var mı? Kolonya.
Kolonya var da Ali'cim. Sen neden bu kadar hıçkıra hıçkıra ağlıyorsun ya?
<laughs> Ben ağlamayayım da kim ağlasın abi? Ah, kendime gelmeye çalışıyorum. Altın!
Ne oldu lan? Yoksa senin eve girip altınlarını mı çaldılar?
Evde altın mı var ya? Şunu biraz daha sıkayım da başımın ağrısı geçer belki ya. Altın!
Ulan anladım altına da. Ne oldu altına? Senin derdin ne?
Ya ben geçen ay <laughs> 300 gram altınla araba almadım mı?
He. Hemen sana alma dedim.
Ay. Keşke seni dinleseydim abi. Gram altına kadar baksana.
Dur bakayım. Ne? Ananı avradını. 5800 olmuş lan.
Hey, hey. Dükkana girene kadar 5650'di. Lan nasıl oluyor bu böyle?
<laughs> Ulan bir dakika. Yani sen o altını bozmamış olsaydın şimdi 300 çarpı 5800 1 milyon 740 bin yapıyor.
Yahu ben 1350'ye bozdum. Yani benim bir aydaki zararım 390 bin TL.
Hevala Ali'cim. Ama keşke arabayı almasaydın. Ben o kadar da sana söyledim.
Ya ne bileyim ya, nalet girsin ya. Arabanın da her gün piyasası düşüyor. Nasıl bir işin içine düştük ya.
<laughs> Ulan ben senin yerinde olsam hiç burada konuşup zaman kaybetmem. Git arabayı sat, götür altına yatır. Belki açığını kapatırsın. Koş koş.
Doğru söylüyorsun. Hemen gidip arabayı satıp altına yatırmam lazım.
Ulan gel lan buraya. Pantolonu nereye götürüyorsun? Ulan altın bunun psikolojisini bozdu ya.